Şey hakkında anlatılır. Amr bin As radıyallahu anh vefat edeceği zaman tabii çok cihatlar etti, çok ganimetler toplandı. Böyle küfeler dolusu silme altın. Buyurmuş ki keşke bunlar hep deve kığısı olaydı. Deve pisliği <laughs> olsaydı yani. E altın, e ölüyoruz. Ölüyorsun abi, apartman kalıyor yani. Denizi görsen ne olur? Yıllar önce bir efendim sohbette bir tabii cenazeler var. Gitmiştik, ev geniş, güzel, deniz manzaralı filan. Hocam bu evlerden de hiç insanın ölesi gelmiyor diyordu. Dedim ki bu evlere gerek yok. Gecekonduda oturanın da ölesi gelmiyor ki. Kimin ölesi geliyor? He? Madem çok rahata alıştın, öyleyse sen daha çok çalışacaksın. Kabrini mâmur etmen lazım. Âhîretini mâmur etmen lazım. Bu iş hepimize var. Gence kocaya değil, sırası gelen gidiyor. Gençler, ihtiyarlar sıra sıra demiş, gençler ara sıra demiş. Ama o ara o sıra kime gelecek bilmiyorsun. Çünkü anandan doğdun, ınga dedin, sıraya girdin. Anladın mı? O pergel dönüyor. O pergel kiminin açısı geniş, kiminin dar. Evet arkadaşlar, o sırayı bilmediğimiz için ne yapacağız? Gayret edeceğiz. Ne zaman biliyor musun? Büyük randevu. Bilsem nerede, saat kaçta, tabutumun tahtası bilsem hangi ağaçta. Bilmiyoruz.